Başbakan iktidarın başı olarak sorumlu görülebilir. Ancak yani bu olayın oluşması sürecinden önce başbakanın talimatıyla başbakanın bilgisi dahilinde olduğu şeklinde bir görüş ile başbakan sorumludur deniyorsa o yanlıştır. Ama başbakan başbakandır, ülkenin başbakanıdır, iktidarın başıdır ve olumsuz gelişmelerden kendisi sorumludur derlerse o zaman haklılık payı var. Soruşturma da tamamlanmamış olduğu için şimdiye kadar gecikmiş de olsa bu bir yetersizlik olarak görülebilir ama suç olarak görülemez. Bana göre soruşturmanın tamamlanmasını beklemekte yarar var. BDP'nin de kendi ellerinde olayın net olarak anlaşılması, aydınlanması için katkısı olabilecek bilgiler varsa yetkili makamlara vermelerinde yarar var. Gibi bu davayla ilgili doğruları açığa çıkarmış olan bazı insanlar daha önce tehdit edildi. Ancak Burhan Kazmalı daha fazla tehdit edildi. Çünkü Burhan Kazmalı yapmış olduğu araştırmalarda geçmiş dönemde benim davamla ilgili olayın başlangıç döneminde İstanbul Emniyet Müdürü Necdet Menzir ve olayın mağduru olan sokak çocukları ki bu Hollandalı Adalet Bakanlığı müsteşarı tarafından tecavüze uğramış olan mağdurlarla görüştü. Onları sokaklardan götürüp Joris Demmink denen Hollanda Adalet Bakanı müsteşarının otel odasına kadar götüren polis memuruyla görüştü ve onların hepsini kayıt altına aldı. Türkiye'de de şimdiki İçişleri Bakanı ve hatta Başbakan'a bile bu konuyla ilgili bilgiler verdi. Bütün bu topladığı bilgileri Hollanda'ya gelip Hollanda'daki yetkili makamlara da ifade verdi ve o belgeleri sundu. Dolayısıyla Joris Demmink'in aleyhine açılmış olan davaların süreci uzatıldı ve bu süre içerisinde de o mağdurların ve tanıkların ifadeleri değiştirmeleri için baskı yapıldı. O baskıyı yapan da bize ulaşan bilgilere göre Joris Demmink denen Hollanda Adalet Bakanlığı Müsteşarı direkt Emin Aslan'a para göndermiş ve talimat verip onların ifadelerinin değiştirilmesini sağlamasını istemiş. Emin Aslan bunu bizzat Burhan Kazmalı'ya söylemişti. Burhan Kazmalı da bize de söyledi, avukata da söyledi, bizim avukata da söyledi ve sizin kurumunuza da o bilgiyi verdi. Onlar kayıt altına alındı.
Dolayısıyla biz o zaman sizin ile yaptığımız görüşmelerde ifade ettik ve ben bizzat ilgili yetkili makamlara bildirildiğini biliyorum. Kendim de o bilgiyi sundum. Hollandalı yetkili makamlara da sundum ki bu insanlar tehdit altındadırlar. İlgi görmeleri gerekir, korunmaları gerekir diye. Benim davayla ilgili Türkiye'ye gelip Burhan Kazmalı'yla röportaj yapan ve o diğer mağdurlarla mağdurların ifadelerini alan, ayrıca bazı tanıkların ifadelerini alan Hollanda'da Polis İstihbarat Müdürlüğü yapmış Klaas Langedun beyefendi direkt Başbakanımıza yazılı olarak bildirdi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yazılı olarak bildirdi. Türkiye'deki avukatım Sayın Berzan Ekinci aynı şekilde Başbakanlığa, Adalet Bakanlığı'na ve İstanbul Cumhuriyet Başbakanlığı'na bildirdi. O mağdurların avukatları aynı durumu yetkili makamlara bildirdi. Hollanda'daki avukatım Sayın Adele van der Plas hanımefendi bizzat en üst düzeyde Hollanda ve Türkiye'nin başbakanına da mektup gönderip olayı izah etti. Her nedense Türkiye'de herhangi bir yasal işlem yapılmadı ve bu insanlar korunmadı. Son aldığımız habere göre sizin de edindiğiniz bilgi o, onunla ilgili soruyorsunuz. Emin Aslan'ın oğlu ve bazı yakınları gidip Burhan Kazmalı'yı bürosunda tehdit etmişler. O çocukların ifadelerini geri almalarını sağlamadığı için kendisini tehdit etmişler. Ve kendisi de benim bu konuda size yardımcı olabileceğim bir şey yok demiş ve taleplerini reddetmiş. Aynı gün bunu sokağa çıkarken oradaki bir tinerci tabir edilen şahsı gönderip kendisinin bayılacak şekilde dövüldüğünü öğrendik. Burhan Kazmalı'nın ifadesine göre kendisi savcılığa bu durumu intikal ettirmiş. Ancak Emin Aslan da oğlu da halen ortalıkta dolaşıyorlar. Bu çok sıkıntı verici bir durumdur. Aslında benim davam Türkiye'de devlet içinde olup birçok suç işlemiş gruplara kadar ulaşacağı, özellikle Süleyman Demirel, Tansu Çiller ve o dönemde görev yapmış olan insanların suçlarını da açığa çıkaracağı için Almanya'nın, Hollanda'nın o dönemde Türkiye'nin yöneticileriyle nasıl kanunsuz anlaşmalar yaptıkları ortaya çıkacağı için Türkiye'den nasıl menfaatler alarak sözde bize karşı bir operasyon düzenlemek için anlaşma yaptıklarının bilgileri açığa çıkacağı için PKK'nın ve Abdullah Öcalan'ın nasıl Türkiye'nin o dönemdeki yöneticileriyle görüştüklerini ve bizim aracılığımızla konunun barışla sonuçlanacağının çalışmalarının bilgileri açığa çıkacağı için olacak ya da o suçluların, Türkiye'deki suçluların Almanya ve Hollanda'daki Suçluların da suçlarının anlaşılmasını önlemek için bir türlü bu davayla ilgili Türkiye'nin yasalarına uygun soruşturma yapılmıyor, müdahale yapılmıyor. Fakat tanıkların ve mağdurların cezalandırılmasına da seyirci kalınıyor. Çok iğrenç bir gelişmedir, tiksindirici bir gelişmedir. Nefretle kınıyorum, lanetle kınıyorum ve Türkiye'deki devlet yetkililerinin başta Sayın Başbakan olmak üzere Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı'nın da bu davayla ilgili duyarsızlıklarını da nefretle kınadığımı duymalarını istiyorum. Bu çerçevede bu konuyu değerlendirmek gerekiyor. Yani aynı şekilde değerlendirmekte yarar var. Az önce de izah ettiğim gibi niye bu insanlar korunuyor? Bu insanların açıkça işlemiş olduğu suçların yasal çerçevede hesabı niye sorulmuyor? Türkiye'nin Adalet Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın ve Sayın Başbakan'ın yanıtlaması gerekir. Kendilerine daha önce bu konuda biz onların suçlarının belgelerini gönderdik. Yani daha önce mağdurlardan Mustafa isimli bir şahsın Emin Aslan kendi eliyle dilini kesmişti. Bunun bilgilerini de ve sözlü kamera karşısındaki ifadesini de gönderdik ilgili savcılık makamına. Çok iğrenç bir gelişme oldu. O bilgileri alıp değerlendirme çalışması yapan Beşiktaş özel yetkili Cumhuriyet Savcısı Sayın Mehmet Berk görevden uzaklaştırıldı ve Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanı, Sayın Başbakan da o bilgilere bizim tarafımızdan gönderilmiş olan dosya içeriğine dayalı olarak haiz olmalarına rağmen bir adım atılmıyor. Bu hem iğrençtir, hem kınanması gereken bir durumdur, hem de hayret edilecek bir durumdur. Niye bunlar korunuyor? Bunu İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı ve Sayın Başbakan'ın izleyicilerinize yanıtlamaları gerektiğine inanıyorum. Çok sıkıcı, çok üzücü ve çok tehlikeli bir süreçten geçiyor dünyanın politik arenası. Türkiye'nin de içinde bulunduğu durum nedeniyle çok sıkıntılı bir, sancılı bir süreçten geçtiğini göz önünde bulundurarak Türkiye'nin çok sıkıntılarının, sancılarının çok daha sağlıksız bir şekilde dönüşmeden Kürt sorununun çözümlenmesine herkesin katkıda bulunmasını ısrarla rica eder ve bu beklenti içinde olduğumu söylemek isterim. Diyarbakır'a da yürekten sıcak sevgi ve saygılarımı gönderdiğimi aracılığınızla söylemek isterim. Teşekkür ediyorum olanak verdiğiniz için.